Evet arkadaşlar, eşitsizlikle ilgili soru çözümümüze devam ediyoruz. Bu sorumuzda bir yabancı dil kursuna verilen fiyatları söylüyor. Kayıt ücretlerini vermiş. Kursa katılan bir kişi sabit bir kayıt ücreti ödedikten sonra devamını taksitle ödeyecekmiş. Yukarıda ücretleri verilen kurslardan birine kayıt yaptırmak isteyen Nazlı en az kaç ay kursa devam etmesi durumunda L grubuna kayıt yaptırması daha ekonomik olur. L'ye kayıt yaptırması daha ekonomik olması ne demek arkadaşlar? Hatta şuraya göstereyim. L küçüktür K demek değil mi? Daha uygun olduğu için fiyatı daha az ödeyecek. O zaman burada ne yapıyoruz biz? Diyoruz ki gittiği zamana ben X dersem, ilk başta K için yazıyorum. Şuraya için yazarsak arkadaşlar, K ve L için yazarsak ilk başta, hatta direkt buraya göre yazayım. İlk L. L kim? 850 TL ödüyor. Üstüne kalan 300'ü taksitle mi ödüyor? Taksit ne yapacağız arkadaşlar? Taksite 300x diyorum. Bu kim? L. K'nın fiyatını öğrenelim. O da 600 artı 350x. Şimdi bildiğimiz eşitsizlik çözme. Bilinen bir tarafa, bilinmeyen diğer tarafa. At 600'ü bu tarafa, 300'ü de bu tarafa at. Ne olur o zaman arkadaşlar? Çıkarsa 250 küçüktür. 350x'ten 300x çıkarsa kaç kalır? Evet. 50x kalır hocam. Her tarafı kaça böleceğim? Her tarafı 50'ye böleceğim. 50'ler gitti. Kim kaldı burada arkadaşlar? Kalemimizin rengini değiştirelim. Burada da gider 5 küçüktür x'ten. X kimdi? Taksit fiyatıydı. Taksit fiyatımın en az kaç olması gerekir ki L daha ekonomik olsun? Kaç olması gerekiyor arkadaşlar? En az dediği için 6 olması gerekiyor. Şıklarda nerede var? Cevabımız neymiş? Cevabımız C'ymiş. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, ilk önce şu eşitsizliği belirlemek. Bunu belirledikten sonra hepsi bildiğimiz işlem.
Evet arkadaşlar, bu sorumuzda bize ne diyor? İki farklı enstrüman kursuna gitmek isteyen Rukiye en az kaç ay kursa devam etmesi durumunda ne kursu daha ekonomik olur? Bir ne kursumuz var, bir de bağlama kursumuz var. Bu kurslardan daha ekonomik olabilmesi için kimin, neyin, Rukiye kaç ay kursa devam etmesi gerekiyormuş? Hemen bakalım arkadaşlar. Burada ne olacak? Hemen kalemimizi açalım. Burada ney bağlamadan daha ekonomik olacağı için eşitsizliğimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Ama burada grafikler olduğu için önce grafiği bir okuyalım. Nasıl okuyorduk arkadaşlar bunu? Biz bunu daha önce doğrusal ilişkiler konusunda görmüştük. Hemen bakalım. İlk başta ne kursunda kim var? 425 mi var arkadaşlar? Daha sonra bakın 425'ten 475'e, daha sonra 525'e çıkmış. Kaçar kaçar artmış arkadaşlar bu. 50'şer 50'şer, yani 50x diyorum. Neden? 1 koyarsak 50, 425 artı 50, 475 yapar. Aynı şekilde devam eder. Bu sefer de bağlamanın denklemini yazalım. İlk başta kim var bir? 185 var. Daha sonra bu kaçar kaçar artmış arkadaşlar. 185'ten kaç olmuş arkadaşlar? 250 olmuş. Daha sonra 315 olmuş. Kaçar kaçar 60? 65'er 65'er 60. O zaman bu ne olacak arkadaşlar? 65x. Şimdi bunları yazdık. Biz daha önce yazdığımız eşitsizlikte yerlerine yazalım. Şimdi Rukiye'nin ney kursunun daha ekonomik olabilmesi için neydi? 425 artı 50x. Buraya da kaç ay devam etmesi gerekiyor? 185 artı 65x. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa atalım arkadaşlar. Bunu bu tarafa atalım. Bunu da bu tarafa atalım. Denklemimizi şurada devam ettiriyorum. 425 eksi 185 küçüktür 65x eksi 50x. Şimdi ne yapıyoruz? Denklemimizi düzenliyoruz. Bunları çıkartırsak kaç kalır arkadaşlar? 240. 65'ten 50x'i çıkartırsak kaç kalır? Evet. 15x kalır. Her tarafı 15'e bölelim.
15'e böldükten sonra burası kaç kalır arkadaşlar? Burası 16 x. Yani Rukiye'nin en az kaç ay kursa gitmesi gerekiyor? 16 mı? Hayır. 16'dan büyük en az kaç ay arkadaşlar? 17 ay kursa gitmesi gerekiyormuş. O zaman cevabımız ne? Cevabımız C şıkkı. Evet, bu sorumuzda ne söylüyor ona bakalım. Bize kutular vermiş. Bu kutular kimlermiş? 3 farklı kümenin elemanlarını vermiş. Diyor ki bize A, B ve C kümesi hakkında bilgiler vermiş. Buna göre sonucunu istiyor. Bakalım A kümesi yani sarı olan kümemiz kimmiş? A kümesinin elemanları eksi 3'e eşit veya eksi 3'ten küçük sayılar. Benim kimdi bu sayım? X'im eksi 3'e eşit veya eksi 3'ten küçük olan sayılar. Şimdi o zaman eşit dediği için bu şekilde olacak. Bu sayılar kim arkadaşlar? Eksi 2, eksi 3'ten küçük sayılar kim? Eksi 3. Eksi 3'ü de alıyorum. Neden? Eşitlik var. Eksi 3, eksi 4 böyle gidiyor. Daha sonra B kümesine yani kırmızıya bakıyorum. Kırmızıda ne diyor? B kümesinin elemanları 2 katı eksi 10'dan büyük. 2 katı eksi 10'dan büyük. Bana 2 katı değil kendisi lazım. O zaman ne yapıyorum her tarafı? 2'ye bölüyorum. Gitti. X eşittir. X büyüktür. Eksi 5'ten. Burası kim arkadaşlar? Eksi 4, eksi 3, eksi 2 böyle devam ediyor. Siyah olan C kümesinin elemanları 5 eksiği eksi 4'ten küçük. X'in 5 eksiği eksi 4'ten küçük. Ne yapıyorum? Attım bunu bu tarafa. X küçüktür 1 çıkıyor. Bunlar kim? 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 diye devam ediyor. Bize en son ne diyor? Kümelerin kaç tane ortak elemanı var? Ortak eleman kim? İkisinde de olması gereken. Kim bunlar? Eksi 3, eksi 4 var burada. Eksi 3, eksi 4 hepsinde var mı? Var. Hocam eksi 2, eksi 2 burada yok. O yüzden alamayız arkadaşlar. Şimdi baktığımızda hangi kimler kaldı benim elimde? Bir eksi 3'üm kaldı. Bir de eksi 4'üm. Bunlar kim? A'da, B'de ve C'de olanlar. Üçünde de ortak olan iki tane sayım varmış. Yani cevabımız ne olacak? Cevabımız B olacak.
Şimdi bize bir kiralık daire olan bir soru vermiş. Ne söylemiş? Hasan bir emlakçıya gidip kiralamak istediği evin özelliklerini söylemiş. Evim doğrusal olan bir cadde üzerinde, okulun ve marketin arasında bir yerde olmalı. Bir okul var, bir de market var. Daha sonra evimin markete olan uzaklığı, şimdi arkadaşlar bir tane şuraya bir çizelim. Şurası ev olsun. Çizdiğimizde en sonda market. Ama şu anda evim biraz daha olacak. O yüzden evi oradan silelim. Çünkü neden? Evin nerede olmasını istiyor? Okul ve marketin arasında olmasını istiyor. O zaman buraya okul diyelim. Burada da evi olsun. Devam ediyorum. Evimin markete uzaklığı en az 50, en çok 200 olmalı. Evimin markete olan uzaklığı. Arkadaşlar şuraya x, şuraya y dersem. Bakın evimin markete olan uzaklığı kim? Y mi? Y'nin kaç olmasını istiyor? 50 ile 200. 200 ile 50 arasında olmasını istiyor. Daha sonra marketin okula uzaklığı en az kaç olacak? Marketin okula uzaklığı, yani şuranın tamamı mı? Yani x artı y'nin uzaklığı da 300 ile 400 arasındaymış. 400, 300. Bizde ne istiyor? Hasan'ın istediği özellikle bir evin okula uzaklığını gösteren eşitsizlik. Okula uzaklığı kimdi? X'ti. Benim kimi bulmamı istiyor? X'i bulmamı istiyor. X'i bulabilmek için de ne yapacağım? Y'yi yok edeceğim. Nasıl yok ederim? Kalemimizin rengini değiştirelim. Arkadaşlar burayı eksiyle çarparsam ne olur burası? Eksi 50, eksi y, eksi 200. Burası kimdi? 300, x artı y, 400. Ben bu ikisini toplarsam y'leri yok etmiş olur muyum? Evet, yok etmiş olurum. Topla. 250, y'ler gitti, x kaldı. Burası da ne arkadaşlar? 200. Böyle bir eşitsizlik olabilir mi? Hayır. O zaman ne yapıyoruz? Eşitsizliğimizin yönünü değiştiriyoruz. Ne olur arkadaşlar burası? 250 ile 200'ün arasında olmak zorunda. Bunlar da dahil mi arkadaşlar? Evet, dahil. O zaman ne yapıyoruz?
Eşitsizliğimizi koyuyoruz. Hangi şıkta var? A şıkkında 200 ile 250 arasında. Tabii ki en başta da eşitsizliklerimizi koyuyoruz arkadaşlar. Çünkü evin olduğu konumu da saymak durumundayız. Evet, yeni bir sorumuz var. Bu soruda ne diyor bize? Bir kutunun içerisinde kırmızı, mavi ve yeşil kalemler varmış. Bu kutunun içinde kutudan rastgele alınan bir kalemin mavi olma olasılığı yeşil olmasından küçük. O zaman tek tek gidelim sorularımıza yazalım. Mavi olma olasılığı yeşilden küçük olması ne demek arkadaşlar? Mavi küçüktür yeşil. Daha sonra kırmızı olma olasılığından büyük. Bakın mavinin mavi olma olasılığı yeşil olmasından küçük, kırmızı olmasından büyük. Bunu mu söylüyor arkadaşlar? Evet. Şimdi denklemimizi yani eşitsizliğimizi kurduk. Geriye yerlerine yazmaya kaldı. Kutudan alınan bir kalemin kırmızı olma olasılığı. Kırmızı burası mıydı? Hemen yazıyorum. X artı 1 bölü 4. Kırmızı olma olasılığı. Daha sonra yeşil olma olasılığı. Burayı boş bıraktım. Yeşil de yazıyorum. X artı 1 bölü 3. Ve en sonunda mavi olma olasılığı kaçmış? X artı M'ymiş. Buna göre bize neyi istiyor arkadaşlar? Bizden M'yi. Bu şekilde çoklu eşitsizliklerde ne yapıyorduk? Bilinmeyeni yalnız bırakıyorduk. Nasıl yalnız bırakırım? Evet, bunu eşitsizliğin ilk videosunda anlatmıştım. Ne yapıyoruz arkadaşlar? X'i bir bu tarafa, bir de bu tarafa alıyorum. X bu tarafa eksi mi geçer? Eksi geçeceği için x'ler birbirini götürür mü? Evet, götürür. Kim kaldı burada? 1 bölü 4. Burada kim kaldı? M. Burada kim kaldı arkadaşlar? X'ler gitti. 1 bölü 3 kaldı. Daha sonra baktığımda M aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar eşitliği düzgün yapabilmemiz için hangileri arasında olduğunu bulabilmemiz için paydaları eşitleyin. Çünkü 1 bölü 4, 1 bölü 3. Bu arasında ama kimde? Şimdi şıklara baktığımızda da 1 bölü 4 diyor. 1 bölü 4 yazabilir miyim? Hayır. Çünkü 1 bölü 4, 1 bölü 4'ten büyük değil. O zaman payda eşitliyorum. Burayı 6 ile burayı da 8 ile eşitliyorum. Payda eşitlersem ne olur arkadaşlar burası? 6 bölü 24 M. Diğerini çarparsam kim olur? 8 bölü 24. Şimdi kalemimizin rengini değiştirelim arkadaşlar. 6 bölü 24 ile 8 bölü 24 arasındaki sayı kim arkadaşlar? Evet. 7 bölü 24. Şıklarda var mı diye bakıyorum. Evet, şıklarda var. O zaman benim cevabım ne olacak? D 7 bölü 24. Bakın şuraya geldikten sonrası çok önemli. Çünkü burada baktığınızda şıklara sakın atmayın, şu şuna daha yakın demeyin. Yapman gereken böyle bir rasyonel ifadede aradaki sayıyı bulman gerekiyorsa paydanı eşitlemeyi unutma. Evet, bu soruda Efe ve Mehmet'in paraları ilişkisi var. Bakalım bu ilişki neymiş? Efe'nin parası Mehmet'in parasının 2 katıdır. Efe'yi yazıyorum. Mehmet'i yazıyorum. Efe'nin parası Mehmet'in parasının 2 katı olduğu için buraya x dersem buraya 2x diyorum. Daha sonra Efe Mehmet'e 20 TL verirse buradan 20 TL ne olacak arkadaşlar? Azalacak. Burada 20 TL ne olacak? Artacak. O zaman ne oluyormuş? Mehmet'in parası Efe'nin parasından daha fazla oluyormuş. Hemen yazalım. Mehmet'in parası Efe'nin parasından daha fazla oluyor. Mehmet'in parası kim? Efe'nin parası kim arkadaşlar? Efe'nin parası da 2x eksi 20. X'i bu tarafa at, 20'yi bu tarafa at. Ne olur o zaman? X pardon 40 olur. Burası 40 olur. O zaman 40'tan küçük alabileceği en fazla para kaç? 30. 39. 39 kim? Mehmet. Mehmet'in parası 39'muş. O zaman Efe'nin parası kaç? 39'un iki katı kaç arkadaşlar? 78. Bunların paralarının en fazla olabilmesi demek 39'a 78'i topla mı demek? Toplarsak kaç olur? 117. Cevabımız ne? Cevabımız B şıkkı.